Hazır. Su böreği tamam. Sarma da pişti. Ne kaldı başka? Ay mantı. Ay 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 ay. Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol. Şimdi bu mantı pişecek. Daha o kadar yol gidecek. Bir şeye benzemez ki bu. Hay dedim size dondurulmuş göndereyim. Siz orada haşlarsınız dedim. Yok rencide ederim dedi. Neyse. Madem canı çekmiş, kadın hamile, göndereceğiz elbet. Ay.
Müstesna anne bak son defa soruyorum. Yardım edecek bir şey var mı?
Yok güzel kızım, ben çoğunu hallettim zaten. Sen git dizini seyret hadi.
E dizide reklam arası oldu Müstesna anne. Bak şu an yapabilirim. Şunları ayıklayayım mı?
Yok eksik olma kızım, tamamdır.
Oo, anne yine mis gibi kokular geliyor ha.
Gel Zülfikar gel. Müstesna anne maşallah döktürmüş, şunlara baksana ya.
Hakikaten ha, dur bakayım.
Oğlum dur, onlar Aslı Hanım'a gidecek.
Ya anne, senin şu güzel yemeklerinden yemek için illa hamile mi kalmamız lazım ya?
Ya Zülfikar ya. Ya ben hastayım senin şu esprilerine ya.
Öyle mi? O zaman bir daha espri yapmayayım Ceylan Hanım. Sizin hasta olmanıza dayanamam.
Çok şekersin, sağ ol.
Estağfurullah canım, siz buradayken şekerlik bize mi kalmış? Bu arada o kinyas lavuğu rahatsız etmiyordur herhalde.
Yok yok, bu aralar hiçbir şey yaptığı yok.
E yapamaz tabii, yediği dayaktan sonra artık. Yani ben gene önlemimi alayım sorayım dedim.
Ya Zülfikar ya. Ya ben hastayım senin bu delikanlılığın. Sen ne kadar delikanlı bir çocuksun ya. Ah, ah dizi başladı. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Hadi hadi.
Neyse gitti.
Yap.
Anne bir tane alacağım.
Yapma çocuğum, yapma evladım Aslı Hanım. Ah rencide edecek seni, yapma. Ver şunu.
Şimdi evdeki günlük işlerimize bakalım. <laughs> Ceylan Hanım. Ya hazır hava yastığı da ortalıkta yokken gidip kendimi affettirteyim. Gül. Selam yavru Ceylan'ım.
Allah Allah. Bir ses duydum gibime geldi ama bak sen kimse de yok. Aman birazcık dikkatli olayım da sapığın biri falan gelip bana böyle kaptım kaçtım falan yapmasın.
Ya kinaye bir insana bu kadar mı yakışır? Sen devam et, devam et. Ben seni dinliyorum.
Kinyas, asıl sen devam et. Ya sana kırk defa mı söyleyeceğim ya? Ben seninle konuşmuyorum.
Ya Ceylan Hanım tamam kız evi naz evi ama yapmayın ya. Benim de bir kalbim var ve, ve bakın o kalp kırık.
Bu kalp seni unutur mu? Yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu? Oysa düşlerim başkaydı. Birdenbire yarım kaldı. Yaşanacak çok şey vardı.
O kalbin var ya dursun inşallah. Neredeydi o kalbin el alemin sapını benim kaptım kaçtım diye üstüme saldığında?
Ya Ceren Hanım yapmayın ya. Bu konu hakkında sizden bir haftadır üç bin altı yüz elli yedi defa özür diledim. Alın bu da üç bin altı yüz elli sekizinci olsun. Ya tamam bir şaka yaptım ama eşek şakasına dönüştü. Allah aşkına beni affedin ya. Hem bakın size çok zorlu uğraşlarla bahçeden çiçek kopardım. Gül. Aşkımızın gülü.
Kinyas kaç defa söyleyeceğim ben senden çiçek miçek istemiyorum ya, istemiyorum. Ya gidip biraz şöyle Zülfikar'dan ne bileyim şöyle biraz adam olmayı, biraz ağır olmayı, delikanlı ve karizmatik olmayı falan öğrensene sen.
Ne? Karizmatik mi?
Aynen öyle dedim.
Zülfikar mı?
Ta kendisi.
<laughs> Yumuduk.
Aynen.
Şişko.
Hastasıyım.
<laughs> Şişko, patates, yarım kilo domates.
Kinyas Zülfikar'a şişko mişko deme.
Şişko.
Deme ben gidiyorum deme.
Ulan gülü yedik, mercimek olduk. Ha! Celal Hanım dur. Bak gül peşinden koşuyor. Celal Hanım kaçma Allah aşkına kaçma. Şişko patates işte, ha böyle gebek, böyle gerdan.
Ya Zülfikar'a şişko falan deme ya.
<laughs> Böyle giriyor. Aman zar zor gidiyorum.
Ya Kinyas sen bırak Zülfikar'la yarışmayı da azıcık ondan feyz al. Bir bak bakalım, öğren bakalım. Hoş sen onun o muhteşem tophaneli karizmasıyla yarışamazsın ya, neyse.
Hey arkadaşım, Gülümser Sokak yirmi numara neresi? Arkadaşların evinde bir Hard Rock partisi var da.
Ya arkadaşım ben partiden, politikadan anlamam. Ben aradığınız billahi şu sağdaki.
Ya şu tiplere bak ya. Ya memleketteki arıza bir tek seninle sınırlı değilmiş Kinyas'cığım. Şunların tiplere bak.
Ya.
Kaşta pirçik, dudakta pirçik, orada metal, burada bir şey. Hiç sevmiyorum ben bu tipleri ya. Ya şuna bak, bir de müzikleri falan var bunların, metal diye bir şey. Sırf böğürtü, ıy.
Ya ben de hiç hoşlaşmam. Ya ne kadar ortak yönümüz var ya. <laughs>
Neyse ya, ben bunları seninle söylemedim. Ben bunları seninle konuşmadım zaten. Bu bir monologtu.
Tüh, Allah kahretmesin ya. Elin hava yastığı kızın gözünde karizma timsaline dönüşmüş. Yok bu iş böyle olmaz. Böyle giderse kızı kaptıracağız. Ne yapıp edip bu hava yastığının karizmayı bir şekilde çizmek gerekiyor ama nasıl ya? Buldum. Evraka. Metalciler. Ulan hava yastığı. Senin karizmayı çizim çizim çizeceğim. Ama önce durun pislikçiler. Durun metalciler. Hop metalciler. Bana baksana rakçı.
Aha, işte yumuduk orada. Haydi bakalım Kinyas, göster kendini. Hava yastığının karizmayı resetleme operasyonu başlıyor. Selam hava yastığı.
Aleykümselam çoban. Ne oldu, nereden geliyorsun? Gene genç kızlara kapkaç mı yaptırdın lan? Ha?
Ya hep bir iğne, hep bir taş. Bana bak. Biz Ceylan Hanım'la konuştuk, tatlıya bağladık her şeyi. Sen de onu dardık.
Ya sen neyi tatlıya bağlayacaksın ya Ceylan Hanım'la? Çarptırma şimdi. Bir kere Ceylan Hanım seninle konuşmuyor.
Evet, kısa bir küskünlüğümüz oldu. Ama bu sabah her şeyi konuşup tatlıya bağladık. Hele birçok ortak yönümüz olduğunu öğrendikten sonra...
Bir dakika, bir dakika. Ceylan Hanım seninle ne gibi bir ortak yönü olabilir ya?
Sen anlamazsın hava yastığı. Metal ve rock müzik mesela. Sabah konuşurken fark ettim. O da benim gibi bir metal müzik hayranı.
Ceylan Hanım, metal müziğe hayran.
Evet, sadece müziğinin değil, metalcilerin yaşam tarzının da hastası. O kolyeler, küpeler, piercingler. <laughs> Bakma, ailesi izin vermediği için öyle giyinip çıkamıyor. Ama aslında hayranı bunlar. Neyse, ben seni daha fazla tutmayayım.
Ya dur dur bir dakika, tutmuyorsun sen beni. Ben bekliyorum da bir şey soracağım. Ya ben Ceylan Hanım'ı anladım. Hadi o hayran olabilir de sen ne ara hayran oldun bu müziğe ya? Nereden seviyorsun sen metal müzik?
Oo, sen de çok cahilsin be hava yastığı. Metallica bu rock müzik ortamlarının kralıdır, kralı. Bak, burada da resimleri var.
Oğlum, bunlar ne oğlum?
Ya Ceylan Hanım rica ettiydi. Ben de kalmadı. Eğer sende metal dergi varsa getir dediydi. Dur ben de şunları bir götüreyim.
Ya dur tamam götürürsün, yemedik canım. Bilmeme kayıp değil canım, öğrenmeme kayıp. Ben bunlara bir bakayım, veririm sonra.
Ya Allah'ın topanelisi ne anlayacak metal dergiden? Ver şunları ya.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ben bir bakayım sonra götürürüm Ceylan Hanım'a.
Neyse sen sonra götürürsün. Aa şimdi aklıma geldi. Benim de metal aksesuarlarım kalmıştı arkadaşlar. Onları alayım da yarın Ceylan Hanım'ın karşısına şöyle metal metal çıkarım artık. <laughs> Neyse. Görüşürüz hava yastığı. Kolay gelsin. Kefal oltaya geldi. Bakalım diğer taraftaki kefal ne yapıyor?
Ya bu herif bu metalcilik ayarla Ceylan Hanım'ı tavlıyor olmasın ya. Yok. Yok ben buna izin veremem ya. Olmaz canım. Ne münasebet. Şimdi görsün bakalım Ceylan Hanım. Kinyas mı daha metalci yoksa ben mi? Ha?
Sana zahmet vereceğiz ama kusurumuza bakma. En kısa zamanda
Selamlar.
Hoş geldin Zülfikar. Zülfikar! Zülfikar!
Zülfikar bu sen misin ya?
Herhalde benim ya Ceylan. Niye şaşır? Ha pardon, şeyden şaşırdın. Günlük kıyafetim bunlar. İş kıyafetimi çıkarınca sen de bekle.
Zülfikar sen normalde böyle mi giyiniyorsun?
Herhalde canım. Metal bir yaşam tarzı değil midir sence de?
Peki Orhan Gencebay'a ne oldu? Tophane'ye ne oldu?
Ya onlar duruyor burada işte. Onlara bir şey yapmadık. Da ben metale biraz yoğunlaştım.
Ne o Ceylan gibi ne konuşuyorsun böyle? Hoş geldiniz. Aa! Anne!
Anne dur, korkma benim ya.
Zülfikar, oğlum ne yaptılar böyle sana? Kim yaptı? Söyle, ne oldu sana?
Ne? Dur, kimse bir şey yapmadı ya. Ben kendi kendime yaptım.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol. Aa, oğlumu satanist yapmışlar. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi?
Satanistlik falan yok anne. Metal kültürü.
Metalci mi? Oğlum yoksa sen şoförlükten istifa neyin edip de tornacılığa neyin mi başladın?
Ya anne sen de ya. Tophaneli kimliğimi anlamazsın, metalci kimliğimi anlamazsın. Ne yapacağız seninle? Ha?
Oo, oha! Ne yaptın lan sen kendine böyle? Hava yastığı.
Sen anlamazsın lan çoban. Dön yürü köyüne git. Metalci kıyafeti bu. <laughs> Ceylan Hanım bu da ortalıkta metalciyim diye dolaşmıyor mu ya?
Ne diyorsun lan sen? Ben hurdacı mıyım? Benim metalle falan ne işim olur? Ben özbeöz Anadolu çocuğuyum oğlum. Ceylan Hanım kibin.
Oh be! Nihayet senden metalci falan olmayacağını anladın aslanım. <laughs> Ceylan Hanım siz bir yorum yapmadınız. Ha?
Vallahi ne, ne diyeyim Zülfikar? Ben resmen şok oldum yani. Ben bugüne kadar seni tophaneli, böyle ağır, delikanlı kişilikli ne bileyim Orhan Gencebay falan dinleyen biri olarak bilirdim. Böyle görünce şok oldum. Ben senin böyle abuk sabuk şeylerle ilgilendiğini hiç düşünmezdim valla.
Abuk sabuk mu? Nasıl yani?
Evet, alenen abuk sabuk. Yani sonuçta tabii bu senin kişisel tercihin ama bence biraz az görüşelim. Şahsen benim hayatta en nefret ettiğim tipler metalcilerdir. Iy.
Şey, bence de ıy, hiç hoşlanmam.
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi metal müziğe hayran değil misiniz?
Ben mi? Allah yazdıysa bozsun be.
Yani teessüf ederim hava yastığı. Ya böyle bir şeyi Ceylan Hanım'a nasıl yakıştırabiliyorsun? Satanik, manyak, kedi yiyen civcivezen.
Zülfikar, ben de çok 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 teessüf ederim sana. Nasıl bana böyle bir şey yakıştırdın ya?
Şimdi bittin Kinyas. Sen şimdi bittin oğlum. Sen şimdi bittin lan.
Yok, yok.
Bittin lan, bittin.
Bak satanistlik geçer oğlum. Bak <laughs> yapma. Ceylan Hanım kendini kaybetti bu. Yapma.